Cihat Kaya. Efendim selam eder, elinizden öperim. Adana Aczmendi dergahından burada bir kardeş mürşit daima müridini gözetmelidir. Daima müritlerinden haberdar olmalıdır. Yoksa öyle mürşit, öyle tarikat olmaz. Tasavvufta böyle doğrudur. Yani tasavvufta mürit oradadır, şeyh buradadır. Gayb mesleğidir çünkü. Zikir mertebesidir yani zikir mertebesidir. Gayb mesleğidir. Tasavvuf gayb mesleğidir. Yani muhatabiyet yoktur. Orada Şeyh Efendi ona tasarruf etmese ama hakikat mesleğinde öyle değil. Hakikat mesleğinde öyle değil. Şimdi burada bir cihazımız olsa televizyon çalışır, burada resim görür müyüz? Ankara'yı gösterebilir mi? Gösterir. İzmir'i gösterir. Amerika'yı gösterir. Huzur. Bizde havanın temas ettiği her yer bizim aynamızdır. Hakikat mesleği bu. Bizde gayip yok ki mürşidi onu araya bula. Vay, vay teres vay, bir de benim müridim olacak. Öyle değil. <laughs> Bizimki öyle değil. Bizimkinde gayip yok zaten, gayip yok. 23. sözün mektubun başına aç oku. Birimiz şarkta, birimiz garpta, birimiz dünya.
Ey gayretli, ciddi, hakikatli, halis, dirayetli kardeşim! Bizim gibi hakikat ve ahiret kardeşlerin ihtilafı zaman ve mekan sohbetlerine ve ünsiyetlerine bir mani teşkil etmez. Biri şarkta, biri garpta, biri mazide, biri müstakbelde, biri dünyada, biri ahirette olsa da beraber sayılabilirler ve sohbet edebilirler.
O kadar. Bizde gayip yok. Gayip yok ki müridini araya. Bizde müritlik değil, bizde hakikat mesleğidir. Bizimki hakikat mesleği. Bizde huzur var. Zikir mertebesi, tasavvuf mertebesi, huzur mertebesi hakikat mesleğidir. Onun için bizimki zaten gözünün önünde, onu demek istiyorum. Gayb değil zaten. Onun için herkes ayağını denk almalı.